Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Güzel mini Scar. sekiz buldum, güzel. M dört var. Aldım aldım M dört. Scar bıraktım. Önümde adam. Aldım bunun birini. Elinde arbaleti vardı. O arkada arkada gördüm adamı şurada. Sana loot yaptırmam orada. Arkaya inmişler. Oraya geçsen ben de şurayı alayım. Yalnız bu adam bayıldı, bu yanında öldürdüğüm ilk. Aynen adam var burada. Burada bir yerde. Önümde. Köşedeler. Önümde önümde. Aynen ilk oraya indiler. Muhtemelen hangara mangara geçecekler. Şunları bir alayım şuradan. Sadece scope'um yok. Onu da hallederiz bir şekilde, gel. Aynen hangarın üstünde gördün mü? Bak öldü öldü, tamam. Evet aynı adama sıktık. Bot geliyor. Bayıldı. Nerede vurdum lan ben onu? Görebiliyor musun? Allah Allah. Nerede vurdum? Ha, arkada bir tane daha var. Nerede? Oradan onun lootuna baksana be. Arabalarını gördüm, tamam. Ayak sesi var. Geldim. Burada biri var lan. Adam var oğlum burada. Neredeler? Ne taraftaydı ki? Arkamıza da airdrop attı ama. Bakıyorum. Ses verdik. Bakar herhalde bize. Hangardalar, hangardalar. Ses veriyor bize bilerek. Şu an bana açık verecek. Sen oradan biraz taciz et. Girdi mi? Yaklaşıyorum.
Sana şimdi hangardan bakacak o. Önümde. Ah şu kayaya geçti ya. Kaçırdım. Bomba attım bir tane. Kafasında patladı. Mı? Yok. Sağa doğru açılıyorum. O sisledi. Bana açık verdiydi ya. Bomba atıyordum o sıra. Sana mı bakıyor? Bombayı yedi herhalde bu defa. Canı bir ya. Bas ya şunu. Burada burada. Konteynerin arkasında. Cam basıyor. Burada. Arkalarsın oradan sen. Kar doksan sekiz vardı. Bunu alayım ben ben onu bir. Hani? Gidiyor mu? Bir, bir takip edelim. Ne tarafa gitti? Orada durdular ha. Şey evde birileri var, sıktı onlara. Gördüm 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 gördüm. Duracağım şurada dur. Nerede lan o? Bunlar bunlar bunlar. Drop alanlar bunlar. Yo bu değilmiş. Hepsi yedi. Tamam. Motora bin. Bu defa da sol taraf sıkar şimdi bize. Nerede? Aldım. Airdrop dolu. Dikkat et. Airdrop'un oradan atıyorlardır ya da evlerden. Evlerden atıyorlar. Sağdan A V M atıyorlar, yukarıdan arka taraf. Evin arkasındalar. Şuradalar adamlar. Şu taraf bir yer. Sol sıkıyor bize. Bir bayıldı. Şurada. Gel şu çukurun içine girelim. Gel gel. Hangi ağaç?
Vurdum götüne. Nerede ki onu göremedim ben.
Şu an bir sonraki kafasını da kapatayım.
Gördüm.
Ondan sonra
Sol tarafımızı bayılttım ona göre. Onu aldım ben.
zaten son kaldı.
Sol tarafımız geliyor ona göre. O iki A V M yalan bunlar o zaman. Sol taraf arka geliyor. Bayılttım az önce ama kaldırmışlardır.
Onun arkasını çekiyor mu? Yoksa benim bayıldım.
Ben şurada biri geliyor bak. Şurada. Eve girdi. Ben senin bayılttığını vurdum.
Orada bir daha var ha.
iki iki onlar. Bayılttım bir tur. Bir tur bayılttım ben onu da.
Zaten bir kaldı ha.
O bayıldı mı seni vurdu? Ha gidiyor gidiyor, gördün mü? Çıktı bak gidiyor. Yedi bir tane. Şurada ağaçta. Şurada.
Orada ya benim
Vurdum bir tane daha.
şeyde kaldı.
Bir tane daha vurdum ona ya. Orada iki var herhalde ya.
Ya anlatalım mı?
Şu sol arka. Alana salacak kendine kill vermemek için. Gördüm gördüm orada.
Sen mi?
Bakıyorum da göremedim ki. O düştü düştü alana ya. Onun şeye şansı yok da.
Tamam.
Öldü mü? Tamam.
Evet.
Sol taraf geliyor. Alan burada bizde ya. Bize gelecekler hepsi.
Yani
Gel gel o tarafa gitme. Çukur iyi. Şimdi şuradan biri sıkıyordu önümüzden. O ne yaptı? M iki yüz kırk dokuzlu. Şurada önümüzde bir yerdeydi o.
önümüzdeki ev de artık alan alan içinde. Oraya geçti. Şu adam
Tamam buradaki düşmüştür. Karşıdakiler kaldı ki. Önündekiler işte. Şu mantara doğru geçiyorum ben.
Nasıl arabayı gördün mü? Ondan ondan
Gördüm gördüm gördüm. E yaklaşsınlar. Tamam şuraya geçecekler. Duvar dibine hemen yine gelecekler. Şu an alanın kıyısındayım ben. Geçsinler. El, elleme, elleme geçsinler. Ha gördüm. Çıktı çıktı biri gördüm. Sağ taraf siste.
sağdan çıktı. Elle dönüyor.
Gördüm ben onu. Tamam sen elleme onu.
Önü sağında.
Gördüm gördüm. Elleme kulübeye geçsin. Diğeri de ağaçta şurada. Ya bas şunu ya. Bundan mı uğraşacağımız işimiz gücümüz yok. Bomba atayım mı bir? Güzel bir bitiriş. Dur lan dur. Bomba atıyorum dur. Bekle bekle bomba alıyorum onu ya. Bombayla bitsin bu oyun.
Hayır, hayır, sağında, önünde.
Gördüm.
Yaptı.
Aldım aldım. Güzel oyun, eline sağlık. on kill bin dokuz yüz hasar, güzel hasar vermişim. Toplamda on dört kill, güzel oyundu. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.